Merhabalar, ben Doktor Fizyo. Bugün tatile çıktım ama hala ruhum neden yorgun sorusuna cevap vermek istiyorum. Denizin kenarında oturuyorsun, elinde kahven, gün batımını izliyorsun. Ama bir şey eksik. Dışarısı sessiz ama içindeki o kalabalık hiç gitmemiş. Pek çok insan yaz tatiline çıkıyor ama döndüğünde şu cümleyi söylüyor: "Hiç tatil yapmamış gibiyim." Çünkü fiziksel olarak dinlenmiş olsak da ruh hala yorgun. Peki neden? Tatiller çoğu zaman sadece fiziksel dinlenmeye odaklanır. Uyumak, güneşlenmek, yürüyüş yapmak. Ama ruhsal yorgunluk kaslarda değil, kalpte, zihinde ve enerjide birikir. Bazen 10 saat uyursun ama sabah uyanınca yine bitkinsindir. Çünkü sorun uykuda değil, bilinçaltının çalışmaya devam etmesindedir. Ruh sadece sakinlik değil, anlam ister. Eğer içsel boşluklarımızı dolduramazsak, deniz kenarında da, ormanda da, lüks otellerde de aynı hissi taşırız. Yorgunluk, ruhsal yorgunluk, zihinsel ve duygusal enerji rezervlerinin tükenmesi halidir. Ve çoğu zaman bunun farkında bile olmayız. Sürekli tetikte olmak, onay aramak, geçmişi düşünmek, geleceği kontrol etmeye çalışmak. Yale Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre, zihinsel yükü yüksek bireylerde tatil sonrası %73 oranında yenilenememe şikayeti ortaya çıkıyor. İnsan yalnızca yaptığı şeylerle değil, bastırdığı şeylerle de yorulur, der Doktor John DeMartini. Biz sadece ne yapıyoruz kısmına bakıyoruz ama esas yorgunluk neleri bastırıyoruz kısmında saklı. Stanford Üniversitesi'nin 2022 yılında yaptığı araştırmaya göre, dijital uyarana yoğun şekilde maruz kalan kişilerde ruhsal tükenmişlik oranı %85'e çıkıyor. Tatilde bile elimizden düşmeyen telefonlar aslında ruhu hiç dinlendirmiyor. Evet, olabilir ama şu şartla: yüzleşmeye hazır olursan. Çünkü asıl tatil doğaya gitmekten önce içe gitmektir. Gerçek dinlenme, zihnin savaşmayı bırakmasıdır. O savaş dışarıda değil, içeridedir. Ruhunu dinlendirmek için yeni kıyafetlere değil, yeni farkındalıklara ihtiyacın var. Modern dünyada tatil bir kaçış kültürüne dönüştü. Kaçmak istiyoruz ama nereye? Kendimizden mi? İlişkilerimizden mi? Başarısızlık korkumuzdan mı? Birçok kişi tatile çıktığında ruhsal yalnızlıkla tanışır. Çünkü günlük koşuşturma içinde fark etmediği iç sesi, tatilin sessizliğinde fısıldamaya başlar. Tatile kaçmak, tatilde olmakla aynı şey değildir. Sosyal medyada bir tatil paylaşmak, gerçekte iç huzura ulaşmak demek değildir. Tatilde de telefon elimizdeyse, eski meseleler zihnimizi meşgul ediyorsa, bu bir kaçıştır ve kaçmak geçici rahatlama sağlar ama asla şifa vermez.
Kaçışın belirtileri: sürekli bir şeyler izlemek, gezinmek, paylaşmak, sessizlikte huzursuz olmak, her gün başka bir plan yapmak, yalnız kalamamak, ruhsal yorgunluk, bastırılmış duygular, ifade edilememiş düşünceler, yaşanmamış yaslar, ertelenmiş hayallerin sonucudur. Tatile çıktığında fark edersin aslında. Asıl yük valizinde değil, kalbindedir. Birçok kişi ruhunun yıllardır yardım çağrısını görmezden gelir ve bedeni dinlendikçe bu çağrılar daha çok duyulur. İşte o yüzden tatildeyken bile bazen daha kötü hissederiz. Çünkü zihnimiz sustukça bastırdığımız duygular konuşmaya başlar. Ruh sadece sessizlikle değil, görülmekle, anlaşılmakla, yüzleşilmekle dinlenir. Oysa çoğumuzun iç dünyası yıllardır bir depo gibi. Duygular üst üste yığılmış, kırgınlıklar raflara tıkıştırılmış, pişmanlıklar halının altına süpürülmüş ve biz tatil diye sadece kapıyı kapatıyoruz o depoya. Ama işin gerçeği şu, ruhun o depoyu havalandırmaya ihtiyacı var. İşte o yüzden denize bakarken bile ağzında bir boşluk, içinde bir eksik hissi oluyor. Çünkü ruh tatil değil, temas istiyor. Kendinle, gerçek benliğinle, o çocuklukta bastırdığın benle. Tatilde bile içsel bir boşluk hissediyorsan, bunun nedeni sadece psikolojik değil, astrolojik de olabilir. Doğum haritandaki ayın yerleşimi, özellikle su elementinde, yani yengeç, akrep ya da balık burcundaysa, içsel dünyan çok daha derindir ve yüzeysel mutlulukla yetinemez. Neptün'ün zorlayıcı açıları ya da 12. evdeki gezegen yoğunluğu ise içe kapanma, soyutlanma ve zaman zaman nedensiz bir boşluk hissini beraberinde getirir. Tatile çıktığında dış dünya susar ama içindeki gezegenlerin sesi yükselir. Öte yandan 12. evdeki gezegenler, özellikle Güneş, Ay ya da Satürn, kişinin yalnızlıkla ve bilinç dışı korkularla derin bir ilişkisi olduğunu gösterir. Bu kişiler tatilde kalabalıklar içindeyken bile kendi iç dünyasında yapayalnız hissedebilir. Neptün ya da Ay'ın 6. evle yaptığı sert açılar, kişinin fiziksel dinlenmeyle ruhsal dinlenmeyi ayıramamasına yol açar. Bu da tatildeyim ama hala yorgunum duygusunun temelini oluşturur. Kuzey Ay düğümün 12. evde ya da Balık burcundaysa bu dünyada öğrenmen gereken şey bırakmak, teslim olmak, kontrolü gevşetmektir. Ama eğer sen Güney Ay düğümü Başak etkisiyle büyüdüysen, zihinsel analiz ve kontrol çabası seni durmadan yoruyor olabilir.
Tatil gibi bırakman gereken alanlar seni rahatlatmak yerine huzursuz ediyor olabilir. Çünkü bilinç dışında sürekli bir şey eksik, bir şey yanlış hissi taşıyorsun. Yükselen burcun da bu boşluk hissine katkı sağlar. Yükselen terazi ya da oğlak olanlar dışarıda iyi görünmeye çalışırken içeride ruhsal boşluğu bastırmaya yatkındır. Ama yükselen balık ya da yengeç olanlar enerjileri dış etkilerden çok fazla etkilenir ve tatil ortamlarında bile çevredeki insanların hislerini emerek kendilerini tükenmiş hisseder. Fizyonomi de bize der ki, ruhun sesini yüz saklayamaz. Kişi tatile çıksa da güldüğünde gözleri gülmüyorsa, alın çizgileri hala çatık, gözaltı torbaları derinleşmişse, bu bedende bir dinlenme değil, sadece maskelenmiş bir yorgunluk vardır. Özellikle göz kapakları düşük, bakışlar donuk ve çene çizgisi gerginse, bu kişinin uzun süredir duygusal baskı altında olduğunu, zihinsel olarak hiçbir zaman tam gevşeyemediğini gösterir. İnce dudaklar ve içe bakan göz yapıları genellikle bastırılmış duyguları, dışarıya karşı güçlü görünmeye çalışan ama içsel boşlukla baş eden bir karakter yapısını işaret eder. Tatil bu kişiye iyi gelir mi? Evet. Ama ancak maskesini indirirse. Yüzdeki yorgunluk çizgileri geçici değildir. İçsel dünyada çözülmemiş olan her şey bir gün mimiklere yerleşir. Bu yüzden gerçek dinlenme yüz kaslarını değil, ruh kaslarını yumuşatmaktan geçer. Ruhunun yorgunluğunu hafifletmenin ilk adımı, onu dinlemeye istekli olmaktır. Bunu yapmak için büyük değişimlere gerek yok. Günde sadece 20 dakikanı hiçbir şey yapmadan geçirmeyi dene. Sessizlikte otur. Ne bir müzik, ne bir ekran, ne bir başkası. Sadece sen ve içinden geçenler. Belki canın sıkılacak, belki ilk gün huzursuz olacaksın. Ama unutma, ruhun konuşmaya alışık değil çünkü sen onu yıllardır susturuyorsun. O seni duymaya değil, duyulmaya aç. Ve o 20 dakikalık sessizlik, zihninin gürültüsünü değil, özünün sesini duyman için küçük ama dev bir başlangıç olabilir. UCLA'nın mindfulness araştırmasına göre 8 hafta boyunca günde sadece 10 dakika sessiz gözlem yapan bireylerde stres hormonları %40 azalıyor. Eğer ben meditasyon yapamıyorum, durmakta zorlanıyorum diyorsan, meditasyon yapamıyorum diyen biri genelde zihninden kaçmak istiyordur. Ama zihni durduramazsın. Onu sadece izleyebilirsin. Kendini yargılamadan izlemek, ruhun ilk şifası. Unutma, ruhun yorgun olabilir ama sen hala içindeki güce sahipsin. Çünkü yorgunluk, tükenmişliğin değil, yeniden doğuşun eşiğidir. Her kriz bir kapıdır. Her boşluk, yeni bir anlamın çağrısıdır. Bu yaz kendine en büyük hediyeyi ver. İç sesini susturma, dinle. Kendini küçümseme, sarıl.
Eksik hissettiğin her parçan aslında seni tamamlamaya çalışan bir pusula. Ve bil ki en sessiz zamanlarında bile içinde fısıldayan bir devam et sesi vardır. O sesi duyduğunda hayatın sadece dışarıda değil, içeride de akmaya başladığını göreceksin. Tatilin asıl anlamı şudur: dur, gözlemle, yüzleş ve yönünü güncelle. Eğer sadece kaçtıysan, aynı yorgunluk seni evde bekliyor olacak. Ama dönmeden önce içsel bagajlarını boşalttıysan, bu dönüş gerçek bir yenilenme olur. Tatile çıktın, harika. Ama şimdi kendine dönmeye cesaretin var mı? Ruhun buna hazır. Ve sen de ruhunun yalnızlığı konusunda çözemediğin sorunlarını hem astroloji, hem fizyonomi, hem de bilinçaltı bilgileri ışığında uzman birinden alacağın yardımla rahatlıkla çözebilirsin. Çarpık düşüncelerin arınmış ve kendine hakikatine dönen bir sen ile hayatının her anını muhteşem bir tatil gibi geçirmen elbette mümkün. Umarım tatile çıktım ama hala ruhum neden yorgun sorusu üzerinden cevaplamaya çalıştığım bilgilerle zihninde bir farkındalık çapası oluşturabilmişimdir. Bu çapa ben olmasam da çalışmaya devam edecek ve sana yardımcı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.